Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, klasik metinlerden Menazilu ehli riaye li hukukillah, Allah'ın haklarına riayet edenlerin mertebelerinin ikinci dersini yapıyoruz. Bu metnin ilk kısmını daha önceden okumuştuk. İlk 5 mertebeyi okuduk. Şimdi 6. ve 7. mertebeyi okuyacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Allah'ın haklarına riayet edenlerin mertebeleri. Menzile, menazil. Ve ehlul menzileti sadise. 6. mertebedekiler. Mertebenin ehli. 6. mertebedekiler. Ellezîne onlar nasılmış 6. mertebede olanlar? Eğfelû murâkabetallahi azze ve celle. Allah Azze ve Celle'nin gözetmede gafil oldular. Gözetmede yani onun haklarını, onun emirlerini, onun razı olacağı şeyleri yapmada gafil olanlar ve takvahu ve onun emir ve yasaklarından sakınmada, onlara hassas bir şekilde uymada gafil olanlar. Hatta ne zamana kadar gafil olmuşlar? İstetemmu mâ kerihallahu azze ve celle. Allah Azze ve Celle'nin kerih gördüğü şeyi tamamlayıncaya kadar. Bir öncekinde 5. mertebede olanlar kötü bir şeye, Allah'ın kerih gördüğü bir şeye başlıyorlardı ama daha bitirmeden pişman olup tövbe ediyorlardı. Burada ise tamamlayıncaya kadar, Allah Azze ve Celle'nin kerih gördüğü şeyi tamamlayıncaya kadar gafil olanlar. Neyden? İşte minel amel. Bir işten, bir işi tamamlayıncaya kadar ve feragu minhu ve onu bitirinceye kadar. Tamam. Allah'ın kerih gördüğü bir işi tamamlayıncaya ve onu bitirinceye kadar gafil olanların mertebesiymiş 6. mertebe. Thümme bitiriyorlar. Thümme fezi'u. Sonra ürperiyorlar, korkuyorlar. Ve nedimu ve pişman oluyorlar. Sonra ürperiyorlar ve pişman oluyorlar. Fe tabu ilallahi azze ve celle. Bunun üzerine Allah azze ve celle'ye tövbe ediyorlar. Ve akla'u ve vazgeçiyorlar. Ve akla'u yani tamamen vazgeçiyorlar. O kötü mekruh işi tamamen bırakıyorlar. Ve lem yusirru ala şeyin mimma kerihallahu. Allah'ın kerih gördüğü şeylerden, Allah'ın kerih gördüklerinden hiçbir şey üzerinde ısrar etmiyorlar. Tamam. Yapıp bitiriyorlar o günahı ama sonra tamamen vazgeçiyorlar ve Allah'ın kerih gördüğü şey üzerinde ısrar etmiyorlar. Ne zaman? Ba'dema teyakkazû.
Uyanıp kendilerine geldikleri zaman, irkilip kendilerine geldikten sonra Allah'ın kerih gördüğü şeylerden hiçbir şeyde ısrar etmiyorlar. Tam bir defa yapıp bitiriyorlar o kötülüğü ama bir daha yapmıyorlar. Pişman oluyorlar. Fealimu ve onlar bildiler. Ennehum şüphesiz onlar eshatullahi azze ve celle, Allah azze ve celle'yi kızdırdılar, öfkelendirdiler. Tabi mecazi anlamda değil mi bu? Eshata. Ne ile? Bima kad fealu, yaptıkları şey ile. Ve tearrazu ve ortaya koydukları şey ile, cesaret ettikleri ve ortaya koydukları şey ile Allah Azze ve Celle'yi öfkelendirdiklerini bildiler. Tamam, onlar bildiler, şüphesiz ki onlar Allah'ı kızdırdılar. Bunu ne diyoruz? Onlar şüphesiz ki yaptıkları ve arz ettikleri, işte cesaret edip ortaya koydukları davranış sebebiyle Allah Azze ve Celle'yi kızdırdıklarını bildiler. Bunun farkına vardılar diyor. Demek ki 6. mertebede olanlar da mekruh bir işe başlıyor ve onu tamamlıyor. Ama bitirdikten sonra sağlam bir şekilde tövbe edip bir daha o yanlış işte ısrar etmiyor. Gelelim 7. mertebeye, son mertebemiz. Ve ehlül menzileti sâbi'a. 7. mertebedekiler ellezîne, onlar ki eğfelû riayete hukukillahi azze ve celle. Allah azze ve celle'nin haklarına riayette gafil olanlar. Hatta ne zamana kadar? Feragu minel a'mal. O işleri bitirinceye kadar. Tamam? Elleti hangi işler? Yekrahuhallahu azze ve celle. Allah azze ve celle'nin kerih gördüğü işleri bitirinceye kadar gafil oluyorlar. Thümme sonra fezi'u inde ba'diha. Sonra onların bazısında korkup dehşete düştüler. Feakla'u an ba'diha. Fe işte bu yüzden de akla'u an ba'diha. Onların bazılarından tamamen vazgeçtiler. Tamam? Yani Allah'ın kerih gördüğü işi yapıp tamamlıyorlar. Sonra o işlerden bazılarında ürperiyorlar, korkuyorlar ve bu yüzden onun bazılarını tamamen terk ediyorlar. Ve akamu ala bazıha, fakat bazılarını yapmaya devam ediyorlar. Ve lem teshu enfusuhum bit-tevbeti. Onların nefisleri tevbede çok cömert olmadı.
Yani onların nefisleri o bütün o yaptıkları kerih işlerin hepsinde tövbeye yanaşmadı. Bu cömert olmadı, yani tövbeye yanaşmadı. Bir kısmında tövbe etti ama bazılarında tövbeye yanaşmadı. Kendi kendine çeşitli deliller ortaya koydu, tevil etti, yorumladı filan, değil mi? Demek ki bazılarında dolayı korkup ürperdiler ve bazılarını tamamen terk ettiler ama bazılarını yapmaya devam ettiler. Nefisleri diğer bazılarında tövbeye yanaşmadı. وَقَدْ يَفْزَعُونَ مِنَ الْعَمَلِ الْوَاحِدِ. İşte bir tane işten dolayı mesela korkuyorlar. Tamam mı? Bir tane işten dolayı korkuyorlar. فَيَدَعُونَ بَعْضَهُ. İşte bu yüzden de onun bazısını terk ediyorlar. خَوْفًا مِنَ اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ. Allah Azze ve Celle'den dolayı, Allah Azze ve Celle'den korktuklarından dolayı bazısını terk ediyorlar. Değil mi? Bir işten korkuyorlar. Orada dehşete düşüyorlar ve Allah'tan korktukları için o işi terk ediyorlar. Ve la tutibu enfusuhum bit-tevbeti min ba'dihi. Fakat onların nefisleri ve la tutibu hoş görmüyor. Enfusuhum, onların nefisleri hoş görmüyor. Neyi? Bit-tevbeti min ba'dihi. Bazılarından tevbeyi gönülleri hoş kabul etmiyor. Yani onların nefisleri o yaptıkları işlerin bazılarından tevbe etmeye yanaşmıyor. Kabul etmiyor tevbeyi. Tamam mı? Mesela kerraculi. Şimdi burada örnek veriyor bize. Nasıl oluyor bu iş? Mesela kerraculi, bir adam gibi. Şöyle bir adam düşünün ki ye'til amele min a'malis sultan. Sultanın yani yöneticinin işlerinden bir işi yapıyor. Getiriyor yani yapıyor. Minel cibayet mesela vergi tahsildarlığı gibi. Vel kitabeti veya katiplik, yazıcılık gibi ve gayri zalik veya buna benzer. Bunun dışındaki diğer işlerden birini yapıyor. Sultanın ya da yöneticinin emrettiği işte vergi toplama, katiplik veya buna benzer bir işi yapıyor. Fe yazlimu fihi, o işinde zulmediyor yani haksızlık yapıyor. Birilerine haksızlık yapıyor ya da işini sağlam yapmıyor mesela. Thumma yefza'u, sonra ne yapıyor? Korkuyor. Dehşete düşüyor. Ve yenvi ella yazlime ahaden, ve hiç kimseye zulmetmeyeceğine niyet ediyor. Tamam.
Sonra zulmediyor ama sonra korkuyor, dehşete düşüyor ve hiç kimseye zulmetmeyeceğine niyet ediyor. Tamam? O zulümden dolayı pişman oluyor. Ve la tutibu nefsuhu, fakat onun nefsi yanaşmıyor. Nefsinin işine gelmiyor. Biterki divanihi, o makamını terk etmeye, ve la vilayetihi, veya o memuriyetini ve makamını terk etmeye gönlü yanaşmıyor. Nefsi kabul etmiyor. Normalde nedir? Zulmettiysen, haksızlık yaptıysan, işini sağlam yapmadıysan o makamı da terk edeceksin. O memuriyeti de terk etmesi gerekiyordu. Fakat o zulüm konusunda pişman oldu. Bir daha kimseye zulmetmeyeceğim, haksızlık yapmayacağım dedi. Fakat o makamını ve memurluğunu terk etmeye gönlü razı olmadı. Nefsi onu kabul etmedi. Tamam. Böyle bir adam. Veya başka bir adam, ev kerraculi, devamında başka bir örnek veriyor. Şöyle bir adam gibi. Yeşrabul muskira. İçki içiyor. Ma'al fucur, günahlarla beraber. Başka günahlarla beraber içki içiyor. Ev darbil idani vel gina, veya ut çalarak veya şarkı söyleyerek işte içki içiyor. Ev yeşrabu bi darbil udi vel gina, veya ut çalarak ve şarkı söyleyerek içiyor. Ve la fucura fihi. Burada başka günahlar olmadan. Tamam mı? Sadece ut çalarak, şarkı söyleyerek başka günahlar olmadan içki içiyor. Thumma yefza'u min zalike. Sonra bunlardan dolayı korkuyor, dehşete düşüyor. Feyendemu ala darbi bil udi vel gina. Feyendemu pişman oluyor. Neye? Ala darbi bil udi vel gina. Ut çaldığı için ve şarkı söylediği için pişman oluyor. Ve la yendemu ala şurbil muskiri. Fakat içki içmesine pişman olmuyor. İçki, alkollü içki içtiği için pişman olmuyor. Ve la yasbiru anhu. Ona sabredemiyor, dayanamıyor. Tamam. Diğer günahlarına tövbe ediyor. Fakat içki içtiği için pişman olmuyor. Ve ona dayanamıyor. İçkiye dayanamıyor. Onu tekrar içiyor yani. Ve la yakva ala terkihi. Onu terk etmeye güç yetiremiyor. Onu terk etmeye kuvvet bulamıyor.
Ve leallehu, belki de o yeteevvelu fi istihlalihi. Onun helal olduğu hususunda tevilde bulunuyor. Belki de o helaldir filan diyor işte, belki zararı var ama faydası da var gibi, ben kimseye zarar vermiyorum ya da ben çok içmiyorum, o yüzden sarhoş da olmuyorum, o yüzden helaldir diye kendi kendine akıl yürütüp ne yapıyor? Onun helal olduğu hususunda tevile girişiyor. Belki de helal olduğu hususunda tevil ediyor diyor. Tamam? Yani içki içmeyi pişman olmuyor, ona dayanamıyor, onu terk etmeye güç bulamıyor. Belki de helaldir diye tevil ediyor. Ve kezalike aynı şekilde yeşrabuhu. Yine başka bir örnek veriyor aynı adamdan. Onu içiyor. Feyetruku salate. Onu içtiği için, yani içkiyi içtiği için namazı terk ediyor. Feyendemu ala terki salati. Namazı terk ettiği için yendemu, pişman oluyor. Ve yenvi ella yeşrabehu, ve onu içmemeye niyet ediyor. İlla fi vaktin la tudrikuhu fihi salah. Yani namaza denk gelmeyen vakitler dışında onu içmemeye niyet ediyor. Yani onu içmemeye ama ne zaman? İşte namaza isabet eden vakitlerden başka zamanda. Sadece namaza isabet eden vakitlerde içmeyecek, onun dışındaki vakitlerde içecek. Çünkü namazı terk ettiğine pişman olmuştu, değil mi? Ev yeşrabu veya mesela içki içiyor. Feyuskiru. Feyeskuru. Feyeskuru minhu ve ondan ne yapıyor? Sarhoş oluyor. İçki içiyor ve sarhoş oluyor. Feyenvi niyet ediyor bu yüzden en yeşrabehu, onu içmeye niyet ediyor. Ve la yekthuru minhu, fakat onu çok içmemeye niyet ediyor. Tamam? Sarhoş olmuş. Sarhoş olduğu için pişman oluyor. Tamam diyor, onu içeceğim ama çok içmeyeceğim diye niyet ediyor. Ve şurbuhu indehu haram. Ama onun içilmesi ona göre de aslında haram. Onun içilmesi ona göre de haram yani. Bunu da biliyor. Fakat diyor çok içmeyeceğim, sarhoş olmayacağım. Biraz içeceğim ama diyor. Velakin la yakva, fakat o la yakva güç yetiremiyor. Ala en ya'zime ala terkihi. Onu terk etmeye karar vermeye güç yetiremiyor. Onu terk etmeye tam olarak azmedip karar vermeye güç yetiremiyor.
Ve kezalike yagdabu. Yine aynı şekilde birine kızıyor. Şimdi başka bir adamdan bahsediyoruz. Başka bir adam düşünün. Yagdabu, birine kızıyor, öfkeleniyor. Fe bunun üzerine yagtabu men yagdabu aleyhi. Öfkelendiği kişinin gıybetini yapıyor. Yagtabu, gıybetini yapıyor. Ve yekzibu aleyhi, ve onun hakkında ona yalan söylüyor. Yani ona yalan söylüyor, onun aleyhinde, yani ona iftira atıyor demek. Ve ona iftira atıyor. Öfkelendiği kişinin gıybetini yapıp ona iftira atıyor. Sümme yendemu, sonra pişman oluyor. Feyenvi ella yekzibe aleyhi. Ona iftira atmayacağına dair niyet ediyor. Tamam? Yani pişman oluyor ve ona iftira atmayacağına niyet ediyor. Ve yesta'zimul kezibe, yalanı, iftirayı büyük kabul ediyor, büyük günah kabul ediyor. Ve la tutibu nefsuhu, fakat onun nefsine hoş gelmiyor. Nefsinin işine gelmiyor. Bi en yakla'a, tamamen bırakmayı, amma yu'lemu minhu minezzunub, günahlardan, kendisinden bilinen, kendisinin yaptığı günahlardan tamamen vazgeçmeye nefsi yanaşmıyor. Ama yu'lemu minhu, yani kendisinden bilinen. Ne biliniyor? Minezzunub, günahlardan. Nedir o günah? Çünkü o gıybet etmişti. Gıybet gibi bir günah işlemişti değil mi? O günahtan tamamen vazgeçmeye gönlü razı olmuyor. Nefsinin işine gelmiyor. Liannaha, çünkü o ve in kânet gıybeten, gıybet olsa bile, yani o yaptığı şey gıybet olsa bile fakat kâle hakkan, o doğruyu söylemiştir. Ve lem yekul keziben, yalan söylememiştir. Yani benim söylediğim şey onda var diyor. Ben doğru söyledim, ben yalan söylemedim ki diyor. Bütün gıybet edenlerin klasik cevabı değil mi? E canım, ben olanı söyledim, olmayan bir şey söylemedim ki diyor. Zaten olan bir şeyi söylediğimiz zaman arkasından onun hoşuna gitmeyecek şekilde o gıybet oluyor. Olmayan şeyi söylediğimizde o daha da berbat. O iftira oluyor. Değil mi? Ne yapıyor? O kendini savunuyor, yani nefsi ondan tövbe etmiyor ve de canım gıybet olsa bile ben doğruyu söyledim, yalan söylemedim ki, ne varsa onu söyledim diyor. Fela tutibu nefsuhu bittevbe. Onun nefsi tevbeye yanaşmıyor. Minel gıybeti lehu. Ona gıybet ettiği için ona gıybetten dolayı tevbe etmeye nefsi yanaşmıyor. Ve ya'zimu ella yekzibe aleyhi.
Ve la ala ahad. Ve yazimu karar veriyor. Ne? Ella yekzibe aleyhi. Ona iftira atmamaya ve la ala ahad. Veya hiç kimseye. Başka hiç kimseye, ne ona ne de başka hiç kimseye iftira atmamaya karar veriyor. Tamam diyor. İftirayı kabul ediyor. O büyük bir günah ama gıybetten de tevbe etmiyor. O hoşuna gidiyor. Nefsini orada ikna edemiyor demek ki. Ya da nefsi orada ona üstün geliyor, galebe çalıyor. Değil mi? O şekilde. Sonra ve kezalike yagtabuhu, yine benzer bir günah. Birinin diyor gıybetini yapan bir adam. Ve yakzifuhu, ve ona iftira atıyor. Birinin gıybetini yapıyor ve ona iftira atıyor. Gazif aslında namus, iffetle ilgili bir iftira değil mi? Daha çok onun için kullanıyor. Gıybetini yapıyor ve ona iftira atıyor. ثُمَّ يَنْدَمُ عَلَى الْقَذِفِ. Sonra gaziften dolayı pişman oluyor. Ev zikri valideyhi, veya ana babasını zikretmesinden dolayı pişman oluyor. O kişiye iftira attı, o kadar öfkelenmiş ki hızını alamamış, İçine ana babasına da karıştırdı mesela. Tamam mı? İftiradan ve ana babasını zikrettiği için pişman oluyor. Ve la yendemu alel gıybe. Fakat gıybetten dolayı pişman olmuyor mesela. Değil mi? Ve kezalike. Yine aynı şekilde. Yani bu 7. grupta olanların özelliklerinden bahsediyor. Ve kezalike yusadimuhu. Onunla kavga ediyor. Sademe yusadim, onunla çarpışıyor, kavga ediyor, dövüşüyor. Ve yaka'u fihi, ve ona işte küfrediyor. Ona küfrediyor. Kötü sözler söylüyor. Feyetubu an en yezkurahu bisu'in, ve onu kötülükle zikrettiğinden dolayı tövbe ediyor. Yani küfrettiği için, ona kötü söz söylediği için tövbe ediyor. Ve la yakva, fakat güç bulamıyor. Ala en yetruke musarametihi. Onunla kavga etmeyi bırakmaya kendinde güç bulamıyor. Neden? Hikdan. Hikden, öfkeden ve enefen ve kibirden dolayı. Burnunun büyüklüğü ve kibirinden ve öfkesinden dolayı onunla kavga etmeyi bırakmaya güç yetiremiyor. Ve en yebde'e la yakva ala en yetruke, onunla işte kavgayı terk etmeye güç yetiremiyor. Ve la yakva ala en yebde'ehu.
Başlamaya güç yetiremiyor. Bis sulhi vel kelami ve selam. İşte barışmaya, kelama ve selama öncelikle başlamaya güç yetiremiyor. Önce ben başlayayım demiyor. Neden? Bir kin, bir kibir olduğu için. Ne kavgayı bırakmaya güç yetirebiliyor ne de işte barışma ve söze, selama öncelikle başlamaya güç yetiremiyor. İşte bu 7. gruptakilerin özellikleri. Ve kezalike mesela başka bir örnek daha verelim size. Ya'melu minet ticara. Bir adam ticarette çalışıyor. Bima la yahillu lehu. Kendisine helal olmayacak bir şekilde bir şeyle ticaret yapıyor. Ticarette çalışıyor. Ne gibi mesela helal olmayan şey? Kerriba mesela. Faiz gibi. Vel kezib veya yalan gibi. Fil murabaha. Yani kazançta yalan gibi. Kazanmak için biraz daha abartılı bir şeyler söylüyor mesela yalan. Tamam? Faiz ve o kazanmak için yalan söyleme gibi. İşte ticarette bazı işler yapıyor diyor. Ev fi medhi silati veya kendi malını övmede. Tabi aşırı derecede övüyor. Hak ettiğinden fazla övmesi o da nedir? Günahtır. Ev zemmi silati gayri veya başkasının ticaret malını zemmediyor, kötülüyor, karalıyor. Tamam, bu da suç. Başkasının ticaret malını karalamayacak. Kendi malını hak ettiğinden fazla övmeyecek. Ama bunları yaparak işte ticarette çalışıyor. Feyetubu, tabi bunların yanlış olduğunu da biliyor. Feyetubu miner riba. Ribadan dolayı, faizden dolayı tövbe ediyor. Vel kezib ve yalandan dolayı. Alışverişte yalandan dolayı ve faizden dolayı tövbe ediyor. Ve la yetubu fakat tövbe etmiyor. Minel medih ve zem. Kendi malını aşırı derecede övmesinden, başkasının malını kötüleyip karalamasından dolayı tövbe etmiyor. Bir kısmından tövbe ediyor, bir kısmından etmiyor. Tamam. İşte bu da 7. gruba örnektir diyor. Fakat rakaballahu azze ve celle. Allah azze ve celle'nin haklarını gözetti. Ve ra'a hukukahu ve ra'a hukukahu onun haklarına riayet etti. Fit tevbe. Tevbede. Tevbe ederek onun haklarına riayet etti. Fi ba'di ma yekrahullahu azze ve celle'nin kerih gördüğü şeylerin bazısında tevbe ederek onun haklarına riayet etti. Bazısında ama.
Ve dayya'ar riayete, fakat riayeti kaybetti. Fi ba'di ma kerihallahu azze ve celle. Allah azze ve celle'nin kerih gördüğü şeylerin bazısında ise riayeti kaybetti. Riayet edemedi. Allah'ın haklarını gözetemedi. Orada kaybetti. Hatta akame aleyhi, ona. Ta ki ona devam etti. Ve lem yakla minhu. Ve lem yakla anhu. Ondan tamamen vazgeçemedi. Tamam, bazılarından vazgeçti, bazılarından vazgeçemedi. Bu riayetu li hukukillah, Allah'ın haklarına riayet lil Haris el Muhasibi, Haris el Muhasibi'nin eserinden alınmış Allah'ın haklarına riayet bahsinde. Bunu Word'e aktaran arkadaşlarımız Neslihan Yıldız, Zeynep Zahide Arkan ve Halil Afşar arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu dersimiz burada bitmiştir. Ma'asselame.